Bir şey daha yapmış olmadan yapmak konusunu anlatayım bir de size bugün. Yani niyetine girmek, hazır olmak konusundan bahsedeceğim herhangi bir şeyin. Örnek veriyorum, insanları ilişkiler adına tanıştırıyorum. Buna gerçekten niyetine giren ve hazır olan insanlar biraz hareket edince zaten ilişki yaşıyorlar. Hazır olup olmadığının farkında olmayan veya gerçekten niyeti olup olmadığını fark etmeyen insanlar da var. Bir örnek vereyim size başka bir yerden. 6 saatlik bir triatlon yaptım ben. Buna Ironman deniyor. Bundan 7 sene kadar önce. Ve 9 ay hazırlanmıştım buna. Şimdi gittik işte Antalya'ya. 48-50 kişiyiz ve bunu daha önceden yapmış birisi, biz hepimiz yeni yapıyorduk yani bunu. Daha önceden yapmış birisi bize bir konferans veriyor. Ve dedi ki arkadaşlar dedi 6 aydan aşağı hazırlanan varsa el kaldırsın dedi. Kimse el kaldırmadı. İşte şu kadar antrenmandan aşağı yüzen var mı? Yok. Şunu bisikleti yapmayan var mı bu kadar? Yok. Koşuyu şu kadar şundan az yapan var mı? Yok. Adam durdu durdu baktı bize. Bir gün sonra hepimiz heyecanlıyız, böyle 6 saatlik bir şey gireceğiz. Dedi ki siz bunu yapmışsınız zaten dedi. Yani benim bisikletim de patlasa, bacağım da sakatlansa ben hazırdım, yapmıştım. Evet, bir gün sonra o triatlon için çok heyecanlıydım ama yapmıştım. İlişkilere de hazır olmak diye bir şey var. Kimsenin önüne hiçbir şey böyle hazırdan konmuyor. Armut piş ağzıma düş olmuyor bu ilişkiler. Emin ol böyle.